Arkadaşlar merhaba. Ekranlarla en çok karşı karşıya kaldığınız pandemi döneminde e, yine en çok karşılaşacağınız problemler olan boyun, sırt ve bel ağrılarıyla alakalı e, bu bölgelerdeki kaslarınızı aktive edecek birkaç egzersiz hazırladım. Hep beraber şimdi yapalım. Öncelikle boyun ayarlaması yaptığımız chin tuck hareketi yapıyoruz. Onu da nasıl yapıyoruz? Elimizle çenemizden bastırarak geriye doğru hafifçe boynumuzu itiyoruz ve ayarlamasını yapıyoruz. Evet, boyun hizalamamızı yaptıktan sonra dirseğimizi tam açarak başımızın konumunu bozmadan başımıza bastırıyoruz. İtmeye çalışıyoruz. altı sekiz saniye bu şekilde bastırıyoruz. Sonra yine başımızın konumunu bozmadan diğer taraftan yapıyoruz. Ve önden yaparken iki elimizi kullanıyoruz. Yine başımızın konumunu bozmadan arkadan öne doğru bastırıyoruz. Evet, bu hareketi birkaç tekrar yapabiliriz. Ee, önemli olan burada başımızın konumunu bozmamak ve e, yeterli süre ve yeterli e, kuvvetle bastırmak. İkinci hareketimiz, ellerimizi ensede bağlayarak kollarımızı bu şekilde açarak kürek kemiklerimizin arasındaki kasları sıkıştırmak suretiyle aktive ediyoruz. Evet. Bu şekilde kaslarımızı çalıştırdık. Diğer bir hareketimiz, kollarımızı dik kaldırarak geriye doğru açıp kapatıyoruz. Evet, bu şekilde de yine kürek kemiklerimizin arasındaki kasları sıkıştırarak çalıştırmış oluyoruz. Bir diğer hareketimiz, kollarımızı dirseklerden yukarıya kaldırarak omuzları sıkıştırma hareketimiz. Evet, burada yine kürek kemiklerinin orta ve üst kısmındaki kasları sıkıştırarak aktive ediyoruz.
Bir diğer hareketimiz deve kedi hareketi arkadaşlar. O da yine e, sırt ve bel kaslarımızı, karın kaslarımızı aynı zamanda iki taraflı olarak çalıştıran bir hareketimiz. Şimdi hareketimizi yapalım. Evet, burada dirsekler ve dizler doksan derece şekilde ayarlıyoruz. Ve sırtımızı yukarıya doğru kasarak altı saniye yukarıda, altı saniyede aşağıda bekliyoruz. İki yönlü kasıyoruz arkadaşlar. Evet, son hareketimiz e, yine bel kaslarımızı çalıştıracağımız ters mekik dediğimiz hyperextension hareketi. Eller ensemizin yanında ama enseyi tutmadan nefes vererek sırtımızı yukarı kaldırıyoruz. Nefes alarak iniyoruz. Evet, bu hareketimizi de üç saniye yukarı kaldırarak sırtımızı, üç saniyede aşağıda bekleyerek yapıyoruz. Bütün hareketlerimizi altı, sekiz ya da on iki tekrar şeklinde yapabiliriz. E, bekleme süresi olan hareketlerimizi de sekiz saniye, başta söylediğim gibi boyun hareketlerinde sekiz saniye, on saniye arasında, e, bekleme süreleriyle yapabiliriz.